19 Ekim 2021 Salı. Yıldızlı Bülten, Adana At Yarışı tahminlerine hoş geldiniz. Birinci ayak. 1 numaralı Caymazınoğlu, bu gruba her zaman üstünlük kurabilecek kapasitededir. Kazanma karakteri zayıf gibi gözükse de, yarışların ağır tempo olması ve yetiştirememesinden dolayı kaybettiğini gözlemledik. Bugün süratli bir tempo bekliyoruz. Bu şartlarda, etkili sprinti ile yarışı lehine çevirebilir. 7 numaralı oğlum Giray, takip atımız olup yarış kazanması yakındır. Bu aralar formunu çok ilerletti. Sevdiği şartlarda yarışacak. Etkili bir sprinter olup, bugün sonlarda yarışa ağırlığını koyabilir. 3 numaralı Şenatik ise, önlerde konumlanacağı için kuponolarda olmalı. Düzlükte alacağı liderliği, fotoya kadar korumaya çalışacaktır. İkinci ayak. 6 numaralı Free Solo ve 9 numaralı Wind Blast'ın, rakiplerine oranla daha şanslı olduğunu düşünüyoruz. Yarış içi şartları lehine bulacaklar. Bu haftaki görüntüleri de çok beğenildi. Yarış günü bu koşu hakkında eklemeler yapılabilir. Yıldızlı Bülten sitemizi takip ederek, bilgileri alabilirsiniz. Üçüncü ayak. Günün en zor koşusu olabilir. Denk güçte atların çim pist mücadelesinde, birçok atın şanslı olacağını düşünüyoruz. Bu koşu ile alakalı, yarış günü de sahadan gelecek son dakika bilgileri ile oluşturulan sıralamayı, sitemizden takip edebilirsiniz. Dördüncü ayak. 7 numaralı Akdeniz Fırtınası, sahada oldukça dillenmiş durumda. Mükemmel formu ile daha iyi gruplarda da iş yapacak gibi. Bugün için kazanması normal sonuç olur. Banko yazılabilir. Rakip olarak 2 numaralı Kokkaptar yazabiliriz. Bu at önde boş kaldığında ceza kesebiliyor. Yakın takibe alınırsa ve düzlükte farkı açamamışsa geçilebilir. Ancak dikkate alınmaz ve rahat bırakılırsa çıktığı gibi bitirme ihtimali vardır. 5. ayak. 2 numaralı Çukurova Bey'i, ilk yarışında çok güvenilen bir taydı. Beklenileni veremeyince bir süre geri alındı. Sıkı hazırlıkları ile bugün kazanma şansı yüksektir. Yarış günü, bu koşu ile alakalı sahadan gelecek bilgileri, sitemizden takip ediniz.
6. ayak. Ara sonrası yarış gören, 8 numaralı Eleanor Rigby, bugün lehine şartları yakalamış durumda. Bomboş kilosu ile bombayı patlatabilir dikkat. Rakip olarak, 7 numaralı Pro ve 2 numaralı King Ömer, önerebiliriz. Altılı şablonu ve yarış günü sahadan gelen son dakika bilgilerini almak için sitemizi ziyaret ediniz. www.yildizlibülten.com. Kanalımıza abone olarak her gün yarış tahminleri bültenimizi izleyebilirsiniz.